Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam tebrikler. 2-0'lık bir galibiyetten neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. 2 haftadır biraz sıkıntılarımız vardı. Altınordu ve Antalya mağlubiyetinden sonra. Bu bizim için çok değerli bir maçtı. İlk beşin içinde ya da ilk üçün içinde olmak için. Çok şükür ki çocuklarımız çok iyi mücadele ettiler. İyi de bir oyun oldu. İyi bir oyun ortaya koydular. 2-0 aldık. Mutluyuz. Önümüzde bir Alanya maçı var. Ona hazırlanacağız. Ondan sonra da ilk devreyi bitirmiş olacağız. Teşekkür ederim.
Hocam maçın ilk 15-20 dakikası hariç iyiydi değil mi takım olarak?
Genel olarak şimdi bir adaptasyon süreci oldu. İlk 10-15 dakika takımı tanıma. Buca'yı daha önce izlememiştik çünkü. Sonra toparlandık. Topu yere indirdik. Pas yapmaya başladık. Arkasından da zaten penaltı geldi. Gol bulduk. Aslında maç gene 5-6 olurdu. Siz de biliyorsunuz. Ama çok kaçırdık. Sağlık olsun. Galip geldik. 3 puanla dönüyoruz Denizli'ye.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.